Dolar kaç para olmuş sen haberin var mı ya? Cebinde kaç para var bir çıkar be.
Oğlum dolardan sana ne? Senin parana bak.
Ne demek sana ne ya? Ben burada esnafım.
Sana ne oğlum? Sen el alem parasını mı savunuyorsun?
Sen kaç kaç paraya geliyor biliyor musun? Toptancı bana on bir dolara yazıyor, on bir dolar.
E, evladım sen, sen
Hani T L? Hani T L nerede? Bir gidin artık ya.
oğlum ben,
Bizim önümüzü açın, önümüzü yeter ya.
nerelisin sen?
Haymanalıyım ben.
Ne işin var burada?
E, çalışıyorum.
Oğlum vatanını orayı terk etti. Buraya niye geldin?
Ne vatanı Ankara, ne, ne Suriye mi Ankara?
Ya Ankara ne? Orayı niye? Aynı aynı işini orada yap.
Haymanalıyım ben, Haymana. Lan dayı sen iyi misin?
İstediği yere gider adam ya.
Politikacı mısın? Milletvekili misin? Nesin?
Değilim, halkım ben.
Kaça satıldın?
Ben halkım.
Kaç?
Sen ne yapman lazım bu yaşta?
He? Ne yapmam lazım?
Gezmen lazım ya. Bu ülkenin güzel topraklarını gezmen lazım.
Ne yapacağım? Gidip gavura göt vereceğim.
Ne var ya, bize hani vatan haini diyorlar ya, muhalefetsin diyorlar ya.
Vatan hainisiniz.
Lan düzgün konuş lan.
Vatan hainisiniz.
Lan düzgün konuş. Bak öldürürüm seni. Ne vatan haini lan? Ben bu vatan öz evladıyım lan.
Sen var ya, uyan uyan uyan, tamam uyan.
Yok ya. Ha. Ben uyanığım. Ben uyanığım.
Yürü.